Merhaba, ben Atlas Üniversitesi Hemşirelik Bölümünden 3. sınıf öğrencisi Bedia Aslan. Bugün size projemiz TÜBİTAK 2209'a Üniversite Öğrencileri Araştırma Projeleri Desteği Programı, üniversite öğrencilerin akranları tarafından verilen akılcı ilaç kullanımı eğitiminin sağlık algısı, sağlık arama davranışı ve akılcı ilaç kullanım farkındalığına etkisini anlatacağım. Proje sloganımız aklımızı kullanalım, sağlığımızı koruyalım. Yürütücü ben, araştırmacı arkadaşlarım Büşra Yurdakul, Didem Mavuzel, Leyla Erkek ve danışman hocamız Profesör Doktor Aytolan Yıldırım. Sunum akışı, proje tanıtımı, akılcı ilaç kullanımı eğitiminin birinci bölümünü aktaracağım. Projenin tanıtımı. Bu projedeki amacımız nedir? Projenin amacı bu çalışmada üniversite öğrencilerinin eğitim öncesi ve sonrası sağlık algısı, sağlık arama davranışı ve akılcı ilaç kullanım farkındalığı değerlendirilerek online akran eğitimiyle desteklenecektir. Bu yönüyle az olan bilimsel yayınları örneklem sayısı ve sonuçları ile güncel katkı sağlayacaktır. Akılcı ilaç kullanımı farkındalığına yönelik eğitim programlarının meslek edinme sürecindeki yetişkinliğe hazırlanan üniversite öğrencisi gençlere verilmesinin risk altında olan gelecek kuşakların sağlığının korunmasında ve hastalıkların tedavisinde önemli olduğu düşünülmektedir. Bu çalışmada da üniversite öğrencilerin akılcı ilaç kullanımı bilgisi düzeyi, akılcı ilaç kullanım farkındalığı, sağlık algısı ve sağlık arama davranışı belirlenecektir. Online eğitimde üniversite öğrencilerin akılcı ilaç kullanımı bilgi düzeyi arttırılacak, sağlık algısı, sağlık arama davranışı ve akılcı ilaç kullanım farkındalığına yönelik doğru ve olumlu inanç, tutum ve davranış geliştirmelerinde yardımcı olunacaktır. Literatürdeki bilgi açığını doldurması, çalışma yapılan örneklem sayısının artması, akılcı ilaç kullanımıyla ve toplum sağlığının korunması, hastalıkların önlenmesi ve etkin tedavisine katkı sağlaması, sağlık çalışanlarında, öğretmenlerde ve üniversite öğrencilerinde farkındalığı arttırması açısından özgün bir çalışmadır. Literatür bilgisi ve gerekçe doğrultusunda bu çalışmada üniversite öğrencilerinin sağlık algısı, sağlık arama davranışı ve akılcı kullanım farkındalığını belirleyerek online akran eğitimiyle olumlu sağlık algısı geliştirmeleri, doğru sağlık arama davranışı kazanmaları ve akılcı ilaç kullanım farkındalığını arttırmaları amaçlanmaktadır. Neden böyle bir projeye ihtiyaç vardır? 1. Verilen eğitim seminerlerinin zaman açısından yetersiz, etki açısından zayıf olduğu görülmesi. 2. Eğitim seminerlerinin etkinliğinin az olması, verilen mesajların yetişkinlerden gençlere aktarılması. 3. Aktarılan konuşma içeriği çoğunlukla gençlerin ne yapması ve ne yapmaması konusunda tavsiyeler içerdiğinden gençler için çok çekici olmaması. 4. Tek yönlü bu aktarımdan dolayı gençlerin faydalanmaması.
Ayrıyeten Türkiye'de üniversite öğrencileriyle sağlık algısı, sağlık arama davranışı ve akılcı ilaç kullanımı ile ilgili çalışmalar yapılmış olsa da ve akılcı ilaç kullanımı farkındalığı ve akılcı ilaç kullanımı konusundaki farkındalıklarını arttırmada online akran eğitimi ile yapılan, hepsini bir arada alan ve inceleyen çalışmalara rastlanmamıştır. Zaman kısıtlılığı ve kalabalık ortamdan dolayı interaktif bir aktarma ihtiyaç duyan gençler, akıllarında kalan birçok soruyla ortamı terk etmek zorunda kalmaktadır. Bu meraklarını da yine arkadaş ortamlarında yapacakları bilgi alışverişlerine saklamaktadırlar. Yetişkinler ve gençler arasında yaşanan bu iletişim sorunlarından dolayı gerçek anlamda rol modellerini ebeveynler, öğretmenler arasından seçemeyen gençler akranlarına ve arkadaşlarına yöneltmektedirler. Sağlığın korunmasına, geliştirilmesine ve hastalıkların tedavisine yönelik eğitim programları, geleneksel olarak okullarda öğrencilerin konferans salonlarına toplanarak dinledikleri seminerler düzeyinde yıllardır süregelmektedir. Ancak bu programların etkililiği son yıllarda tartışmalara neden olmuştur. Önleme ve koruma çalışmalarında büyük kitlelere ulaşmanın öneminden dolayı okullar ve okullarda büyük grup halinde öğrencilerin toplanarak ulaşımının sağlanması etkin gibi görünse de bu tür eğitim seminerlerinin zaman açısından yetersiz, etki açısından zayıf ve süreklilik açısından başarısız olabileceği belirtilmektedir. Bu tür eğitim seminerlerinin etkinliğinin az olmasının bir nedeni de verilen mesajların yetişkinlerden gençlere aktarılmasından kaynaklanmaktadır. Bu projenin sonuçlarını sağlayacağı faydalar nelerdir? Araştırma, üniversite öğrencileriyle yapılan çalışmaların az olması nedeniyle örneklem sayısı ve çalışmadan elde edilen sonuçlarla literatürde az olan bilimsel bilgilere katkı sağlanacaktır. Bilinçlenmiş ve farkındalığı gelişmiş gençlerin gelecek kuşakların sağlığını koruma, hastalıkları önleme ve hastalıkların etkin tedavisi yönünde etkisi olacağı için bir sosyal sorumluluk projesidir. Bu yönüyle mali sorunları önleyici için ekonomik kazancı koruma niteliğindedir. Akılcı ilaç kullanım, eğitimi ve araştırmaları yapabilme yetkinliğinde olan gençler yetişecektir. Çalışma sonuçları dergide yayınlanarak ve uluslararası kongrede bildiri olarak sunularak paylaşılması planlandığı için halk sağlığı merkezlerinde, eğitim kurumlarında ve sağlık kurumlarında görev yapan sağlık çalışanlarının sağlığı koruyucu, hastalıkları önleyici ve tedavi edici müdahalelerine ve ileri araştırmalarını planlamasına katkı sağlayacağı öngörülmektedir. Bu proje hangi aşamaları içermektedir? Birinci aşama eğitim öncesi. Çalışmaya katılmaya gönüllü olan en az 350 üniversite öğrencisine eğitim öncesi kişisel bilgi formu, akılcı ilaç kullanımı farkındalık ölçeği, sağlık algısı ölçeği, sağlık arama davranışı ölçeği, akılcı ilaç kullanımı bilgi düzeyinin belirlenme soru listesinin doldurulması.
İkinci aşama eğitim. Akılcı ilaç kullanım konusunda 5 bölümden oluşan 3 saatlik online akran eğitim tamamlandı. 7 grup halinde 50 öğrenciden oluşacak gruplar bu eğitimlere online olarak katılacak ve videoları izleyecektir. Üçüncü aşaması eğitim sonrası. Eğitim memnuniyetin değerlendirme formu ve bilgi düzeyi değerlendirme soru listesi uygulanacak. 3 ay sonra da sağlık algısı, sağlık arama davranışı ve akılcı ilaç kullanımı farkındalığından korunma öz yeterlilik ölçeği doldurtulacaktır. Sunum akışında hangi konular var? Akılcı ilaç kullanımı ile ilgili temel kavramlar bulunmaktadır. Sağlık, hastalık, sağlık arama davranışı, sağlık davranışı, sağlık algısı, sağlık kaygısı, sağlığı koruma, Dünya Sağlık Örgütü'ne göre akılcı ilaç kullanımı, akılcı olmayan ilaç kullanımı. Sağlık nedir? Sağlığın tanımı. Sağlık, Dünya Sağlık Örgütü tarafından yalnızca hastalık veya sakatlığın olmaması durumu değil, fiziksel, sosyal ve ruhsal iyilik hali olarak tanımlanmaktadır. Hastalık nedir? Hastalığın tanımı, hastalıksa sağlık tanımında yer alan fiziksel, sosyal ve ruhsal iyilik halinin bozulması olarak ifade edilebilmektedir. Sağlık arama davranışı nedir? Sağlık arama davranışı, insanların hem gerçek hem de potansiyel problemleri için uygun bir çözüm bulmak amacıyla üstlendikleri eylemleri ifade etmektedir. Sağlık davranışı tanımı, sağlık davranışı ise hastalığı tespit etmeyi, önlemeyi ve iyilik halini iyileştirmeyi amaçlayan eylemleri tanımlamaktadır. Sağlık davranışı nedir? Pardon. Az önce sağlık davranışı sunum yer değiştirmiş. Sağlık algısı nedir? Sağlık algısı bireyin kendi sağlığına ilişkin kişisel duygu, düşünce, önyargı ve beklentilerin bir birleşimi olarak tanımlanmaktadır. Sağlık inanç modeline göre sağlık durum algısı, sağlık davranışlarını ve sağlık sorumluluğunu etkilemektedir. Dolayısıyla sağlık algısı birey sağlıklı yaşam davranışlarının kazandırılması ve sürdürülmesini amaçlayan sağlığın geliştirilmesi süreciyle doğrudan ilişkilidir. Sağlık kaygısı tanımı, sağlık kaygısı kişinin fiziksel sağlığına ilişkin sürekli bir endişeye ve tıbbi değerlendirmeye rağmen devam eden bir hastalığa yakalanma korkusuna odaklanmasını ve sağlık arama davranışlarını içermektedir. Sağlığı koruma nedir? Sağlığı koruma, hastalıkları önleme ve tedavine yönelik bu davranışlar arasında hijyen, beslenme, vitamin takviyesi, izolasyon, ilaç kullanımı gibi uygulamalar yer almaktadır.
Dünya Sağlık Örgütü'ne göre akılcı ilaç kullanımı nedir? Bireylerin klinik ihtiyaçlarına uygun ilaçları, kişisel gereksinimlerini karşılayan dozlarda, yeterli bir süre boyunca kendilerine ve topluma en az maliyetle kullanmalar akılcı ilaç kullanımı olarak tanımlanmıştır. Akılcı olmayan ilaç kullanımı ise ilaçların gereksiz ve aşırı kullanımı, klinik rehberlere uyumsuz tedavi seçimi, piyasaya yeni çıkan ilaçların uygunsuz tercihi, ilaç kullanımında özensiz davranılması, uygunsuz kişisel tedavilere başvurulması, gereksiz yere antibiyotik tüketimi, gereksiz yere enjeksiyon önerilmesi, gereksiz ve uygunsuz vitamin kullanımı, bilinçsiz gıda takviyesi ve bitkisel ürünlerin kullanımı, ilaç-ilaç etkileşimleri ve besin ilaç etkileşimlerinin ihmal edilmesi yer almaktadır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.